Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> bir takipçime troll videosu yapacağım. Troll şakası yapacağım. O da burada. Kurbanımız Eylül. Şimdi ona diyeceğim ki arkadaşlar, yeni e, içerik buldum. Onu yapalım mı falan diyeceğim. Bakalım bana güvenecek mi? Hadi bakalım. Selam kanka. Selam. Nasılsınız? Buldum. Evet arkadaşlar, çok sesli çok konuşmayabilirim arkadaşlar. Onun için özür dilerim. <clears throat> Arkadaşlar bir takip takipçimin bana güvenini ölçmek istiyorum. Bunun için seni seçtim. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın bakın. Kulübümüzün ayarlarını falan Eylül yapıyor. O da sağ olsun. Böyle kulüp bir de. Evet, ne yapacağız? Bana güveneceksin. Hesabını vereceğim. Bakalım ne yazacak. Arkadaşlar bu e, video troll amaçlı. Kimse olmasın. Olmaz ya kanka ya. Neden? Sana hayallerim vardı. Video konseptim için. Hadi ol. Neden? Senin hayallerin vardı. Video konsepti için. Neden Eylül? Olmaz kanka ya. Kimseye veremem. Hadi bakalım. Bakalım ne yazacak. Çok biz heyecanlıyım arkadaşlar. Kanka bula bula bu içeriği mi buldun? Ne yapalım? Başka aklıma kesme.
Evet Eylül. İnşallah bu videodan sonra bana kızmazsın. Ne olur kızma. Ben de arkadaşlar biraz abartacağım. Diyeceğim ki. Hmm. Kanka olmazsa kanalı bırakacağım. Bir süre senle bir süre senle de konuşmayacağım. Kendine iyi bak. Troll amaçlı troll. No, giremiyorum. Ne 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 ne. Eylül ya. Hayır ya. Sana, sana güvenmiştim Eylül. Kendine çok iyi bak. Bay bay. Hadi bakayım, çıkıyorum. Bakayım ne yazacak. Sonra çıkacağım. Çoğun <laughs> kend, güvenmiştim Eylül, kendine çoğun iyi bak. <laughs> Hadi bakayım ya. Kanka ya böyle yapma ve çıktım arkadaşlar. Eğer istek atarsam iki üç defa kabul etmeyeceğim. bir iki olmadı. Kabul etmiyorum. Şu an onu delirtiyorum. Delir delir delir. Kanka gel ya dedi, aldım. Kendi ne iyi bak. Arkadaşlar içeride Celal kardeşim John Cena izliyor ya. Böyle bir şey yok. Mister izliyor. Kuz, kuzenime vermem vermem. Sus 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 sus. Şu an burada Eylül troll yapıyorum. Sus. Ben kuzenime bile vermem hesabımı. Baba. Kendine iyi bak. Evet beş dakika oldu. Gitme. Arkadaşlar söyleyeyim mi? Yoksa biraz daha mı şey yapayım? Delirteyim. Yok lan yok.
Troll. X D. <laughs> Allah'ım ya. Sakın gitme diyor hala. Video. Üf. Video. Troll. Fuck yeah. Oh my god. Aynen. Video ya selam söyle. Bak sen <laughs> arkadaşlar videodan sonra bana bayağı şey yapacak. Selam söyle hadi. Gülüyor. Bugün Eylül delirttik. Arkadaşlar bugün çok düşündüm düşündüm. Konsept hiç aklıma gelmedi. Kalbime indi ya. Ben... Arkadaşlar bu video <clears throat> on like gelsin ya da tam tam yedi like yedi like yedi like gelirse Eylül'le Eylül'ü sizi tanıtacağım. İşte bu kadar. Kendinize iyi bakın. Çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Sizi seviyoruz. Bunu kimse aklından çıkartmasın.